Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kocapınar Mahallesi'ndeyiz. Burada dokuz yüz elli metrekare iki kat imarlı arsamız var. Bakın yolumuz açılmış. Görüldüğü gibi mal sahibi yolu açmış, malzeme attırmış. Bu yol önceden kapalıydı. Arabayla giremezdiniz. Patikaydı. Bu yol resmi bir yol. Malzemesini attırmış. Evet, yerimiz de burası. Yerimiz gayet güzel. Evet, bakın. Dümdüz bir alan, tertemiz bir alan. Etrafı sınırları belli zaten. Bu ağaçların olduğu yer tam bir kare gibi bir yer. Güzel bir hobi bahçesi olur değil mi?
Evet, güzel olur ha burası.
Yani altı da yok. Ama açık mı altı?
Evet, al.
Sınırında bakın devasa bir ceviz ağacı var.
Burada patika yol gibi kalmış ama resmi yol var burası, resmi.
Evet, burada patika bir yol ama resmi yol burası. Evet, yerimiz böyle güzel bir yer. Büyük bir ceviz ağacı var görüldüğü gibi. Sınırları böyle ağaçlarla çevrilmiş. Bu tarafında da bakın büyük ağaçlar var. Kavak ağaçları var. Burada çalılar var. Bu tarafında da çalılar var ve yol buraya kadar mal sahibi sınırına kadar yolu açmış. Bu yol böyle devam ediyor tabii. İlerleyen zamanlarda diğer parsel sahipleri de yolunu açarlarsa kendileri açmış olacaklar ama sizin yolunuz açık. Evet. Köyün dibinde hemen köye yüz yüz elli metre mesafede. Şimdi burada burası imarlı. Burayı alıp bir proje çizdirip buraya bir ev yapabilirsiniz. yüz elli metre, iki yüz metre, iki yüz elli metre temel atıp tek katlı bir ev yapabilirsiniz. İsterseniz iki kat yapabilirsiniz efendim. Veya prefabrik bir ev yaparsınız. Veya efendim ahşap bungalov değil mi yaparsınız?
Evet.
Güzel olur böyle tam böyle kuş sesleri. Ne kuşu bu? Bülbül mü ya? Gu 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 gu.
Bak cevap verdi abi.
Evet. Değil mi?
Evet.
Evet. Buraya bir şöyle güzel bir bungalov, şöyle büyüklerinden iki odalı bir bungalov yaparsınız. Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır, uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp, mis gibi nane kokuları arasında ruhumu dinlemek istiyorum.
Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken, ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum. Beton çok soğuk, üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum.